Arkadaşlar bu nedir biliyor musun? Bu ceviz yağıdır. Bu ceviz yağı. Şimdi bununla ne yapacağız? Bununla ne yapacağız? Şöyle bir tane kuka tesbihim var. Arkadaşlar, bilmeyenler öğrensin. Çok değil. Çok değil abi. Bir veya iki damla. Ben 2-3 damla sıktım. Biraz daha sıkayım sizin için. Bakın şimdi. Bu kuka tespihi. Bu ceviz yağı ne yapıyor kukaya? İyileştiriyor kukayı. Parlatıyor. Daha sonra da simsiyah oluyor. Bakalım şimdi. Sürüyoruz. Şimdi bir iki tur böyle gidelim. Bakın parlamaya başladı. Komple avucumuzu şöyle yapıyoruz. Bakın. Nasıl parladı. Görüyorsunuz değil mi abi? Ceviz yağını döktükten sonra avucumuzun içine 2-3 tur böyle döneceksiniz. Kuka sevenler izlesin. Bu bir hile değildir. Bu kukayı besler abi. Kukanın yarası bu. İlacı bu. Bakın. Sesi falan değişti. Rengi falan parladı. Çok güzel oldu. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi abi? Evet. Bunu orijinal ceviz yağı ile yapacaksın. Ceviz yağı. Avucunuza dökün 2-3 damla. Bunu 10 günde 15 günde bir yapın. Kuka tesbihini. Hiçbir zarar vermez, faydası vardır. Tespihe faydası var. Ceviz yağını da biz bu arada